Arkadaşlar Gölpazarı fiyatı veriyoruz 15 lira. Ne o? Üzüm. Kilosu 15 lira. Kutuları 5'er liradan aldık. 5 onun üzerine ilave edeceğiz.
Bu şekil mi Hasan Bey? Çıt.
Aynen şuradan.
Tık. Hasan Bey eski bağcı.
Direkt şunu yapıştır abi.
Şu anda bağ bozumundayız. Bağ bozumunda Bediköy'ündeyiz. Burada bağlar muhteşem. Bir grupla geldi. Genç oranı yüksek bir grupla burada hem eğlendik hem müzik eşliğinde hem çok güzel bir bağ bozumu yaptık. Müzik, bir kere üzümler çok güzel.
Üzüm ötesi.
Hatta ben üzüm ötesi diyorum ben bunlara. <laughs> Çok güzeldi. Bu üzümlere ben üzüm ötesi diyorum. Gerçekten çok güzel üzümler. İnsanlar girdiği zaman kendini kaybediyor üzüm keserken.
Biz de kaybettik.
Evet, aynen öyle.
Biz bir sosyal faaliyetlerimizle, sosyal etkinliklerimizle sosyal sorumluluğu birleştirmek istedik. Dolayısıyla fark yaratan kadın ve sıra dışı okur olarak Bedriye Hanım'ın köyünü ziyaret etmek istedik. Kadın emeğinin, kadın gücünün ne kadar etrafını ve kendisini değiştirebileceğini tüm arkadaşlarımızla şahit olmak istedik. Bizim değerlerimizden biri de aynı zamanda kadın çalışan sayımızı arttırmak hedeflerimizden biri. Dolayısıyla bu muhteşem güzellikleri gördük, çok etkilendik. Bugün gerçekten çok keyifli, çok güzel, çok farklı bir gün geçiriyoruz. Ofis hayatından kopup geldik.